Evet efendim, selamlar Prag'dan. Ama size o masalsı kartpostal Prag'ı göstermeyeceğim. Hayır hayır, başka bir şey bu. Şimdi bakın, tam şehrin göbeğinde modern bir iş hanının avlusundayız ve karşımızda, evet, bu gördüğümüz şey var. Sürekli dönen, parçalanan, bir an birleşip sonra tekrar dağılan dev bir kafa. Enteresan değil mi? Prag size daha ilk saniyeden dur bakayım bildiğim gibi bir yer değilim diyor sanki. Peki kim bu? Bu kafa kimin kafası? Bu Prag'ın en meşhur ama bir o kadar da en karanlık çocuğu Franz Kafka. Hani o hepimizin bildiği, okurken içimizi daraltan, dönüşümdeki böceğe dönüşen adamın hikayesi var ya, işte o Kafka. Sanatçı David Sir, David Kearney demiş ki, ben bu adamın zihnini, o endişesini alıp metale dökeceğim. Ve ortaya bu çıkmış. kırk iki tane paslanmaz çelik katman, hepsi bağımsız hareket ediyor, bir nevi üç boyutlu bir anksiyete heykeli bu. Düşününce bugünün tabiriyle tam bir overthinking heykeli bu. Sürekli çalışan, bir an kendini bulan ama iki saniye sonra tekrar dağılan o modern insanın zihni. Adam yüz yıl öncesinden bugünü görmüş, yazmış. Bu heykel de onun adeta görsel manifestosu. Mühendislik ve sanatın geldiği nokta. Muazzam. Tam bu teknolojiye, bu modern bunalıma dalmışken. Şöyle bir bakın. Ben biraz uzaktan çektim ama siz yakından da görme fırsatı bulursanız mutlaka kaçırmayın. Ve insanlar sürekli böyle etrafında fotoğraf çekiniyor. Prag size bam diye bunu yapıyor. Bir anda kendinizi on dokuzuncu yüzyılda buluyorsunuz. At arabaları, faytonlar, o taş binaların arasında yankılanan nal sesleri. İşte Prag'ın olayı tam olarak bu. Bu tezatlık. Bir avluda yirmi bir, yirmi birinci yüzyılın kinetik sanatını izlerken iki adım ötede zamanda dolmuş bir sahneyle karşılaşıyorsunuz.
Slogan attı. Kafayı yaşamalısın.
Kafka heykelinin, Kafka kafasının sürekli dönmediğini öğrendik. Saatin belli zamanlarında dönüyor ve sonra duruyormuş bu şekilde.
Fotoğrafını da çekebilirsin.
Biz de biraz fotoğraf çekilip gezimize kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Oğlum ben kör shortsla kafadan geçiyor.
Dönsün bir kez çekiyorum.
Neden
Yok, biraz uzun duruyor. Demin de öyle durdu.
Yok be ya.
Durdu. Şimdi başlayacak. Bir dakikadır bu şekilde.
Bunlar da yorgun kafalar sabahın köründe. Eymen bak buraya oğlum. Yorgun kafa. Uras aşkım.
Çantamı ters taktım. Çünkü burada hırsızlık olayları.
Hmm. Yani evet. Buraya ziyarete gelenler çantanı. Çünkü
Neyse, biz teknolojiye geri dönelim. Kafka'nın bu sürekli dağılan zihnine, o bürokrasiye sıkışmış sistemin içinden kaybolmuş ben kimim diye soran insanın hikayesi bu.
arkaya bakarken adam başka işler yapıyor. Videolarda
Kapatacağım, tam dönecek.
Plazalarda, büyük şirketlerde çalışan milyonlarca insanın her gün hissettiği o yabancılaşma, işte bu çelik katmanların gıcırtısında saklı.
kapat aşkım internet.
Prag'ın modern yüzü, kaygılı ve sorgulayan yüzü bu. Şimdi madem zamanda küçük bir yolculuk yaptık, hadi bu yolculuğu biraz daha derinleştirelim. Şehrin asıl kalbine, bambaşka bir hikayeye doğru yola çıkalım. Ama önce bir nefes. Prag sadece büyük anıtlardan, heykellerden ibaret değil ki. Asıl ruhu bu sokaklarda, bu ara sokaklarda. Bakın önünden bisiklet duran şu çiçekli kafe. Hayatın aktığı, insanın soluklandığı yerler burası. O büyük hikayelerin arasında büyük küçük samimi anları yakalamak lazım tabii ki. Bu pasajlar, avlular, şehrin damarları gibi. Sizi bir anda bir, bir caddeden alıp bir dünyaya bırakıyor. Bakın duvarda Restaurace with Chipu yazıyor. Köşedeki restoran demek. İşte bu damarlardan biri bizi şimdi Prag'ın ana meydanına, şehrin kalbi, şehrin kalbinin attığı yere çıkaracak.
Aşkım bu taraftayız.
altı yüz yıllık bir teknoloji harikası çıkaracak.
Şöyle mi dolaşsak? Evet gel hadi.
Çekemedim ya.
Neden?
Koyu renkli çıktı.
Aşkım bu sıcak modda çekiyor. Normal moda getirebilirsin.
Geldik Eskişehir Meydanı ve tam karşımızda Pražský Orloj, yani astronomik saat. Şimdi Kafka'nın o parçalanmış zihninden sonra buraya gelince insan biraz duruyor. Orada kaos vardı. Yani kafadan dolayı. Burada ise kusursuz bir düzen var. Orada modern insanın kaygısı, burada ise Orta Çağ insanının evrenle kurduğu matematiksel bir ilişki. Tam bir tezat. Bu sadece bir saat değil arkadaşlar. Bu bir nevi Orta Çağ'ın süper bilgisayarı, bir data merkezi. Ne işe mi yarıyor?
Yahu ne işe yaramıyor ki? Saati söylüyor. O tamam. Ama Babil saatini, yıldız saatini, güneşin ve ayın gökyüzündeki konumunu, zodyak döngüsünü, bütün gökyüzü bilgisi, bütün data burada. altı yüz yıldır tıkır tıkır çalışıyor arkadaşlar. Düşünün, bin dört yüz on yılı Bizans hala ayakta. Fatih Sultan Mehmet daha doğmamış. Çünkü o yüzden ayakta. Prag'daki adamlar böyle bir makine yapmışlar. İnanıl gibi, inanılır gibi değil. Her saat başı burada kıyamet kopuyor. Bütün turistler telefonlara sarılıyor. Neden? Çünkü şov başlıyor. O yukarıdaki iki pencere açılıyor ve Hazreti İsa'nın on iki havarisi bir geçit töreni yapıyor. Ama asıl hikaye, asıl mesaj saatin yanındaki bu dört figürde. Onlar adeta Orta Çağ'ın dersimiz insanlık köşesi. Bakın, elinde ayna olan kibir, kendine bakıp duruyor. Yanındaki para keseli olansa cimrilik. Diğeri elinde lavta olan ve o dönemde sefaati, dünyevi zevkleri temsil eden bir Osmanlı figürü. Yani diyor ki sistem, kibre kapılma, paraya tamah etme, keyfe sefaya çok dalma. Neden? Çünkü dördüncü adam bu. Oyunun M V P'si, iskelet yani ölüm. Elindeki çanı çalıyor ve hepsine bakıp diyor ki, boş işler bunlar, vaktiniz doluyor. Mesaj bu kadar net, bu kadar sert. Her saat başı Prag'ın göbeğinde bu ders veriliyor. Çok iyi değil mi ya? İşte efendim, Prag bu. on küsur dakikada Kafka'nın modern bunalımından evrenin altı yüz yıllık saatine bir yolculuk yaptık. Bir yanda ben kimim diye soran, sürekli dağılan parçalanmış bir zihin, diğer yanda evrendeki yerin tam olarak burası diyen kusursuz bir makina.
Ya orada karakterler bak, heykeller açık.
Bu şehir size sürekli sorular sorduruyor. En güzeli de bu galiba. Prag'dan şimdilik bu kadar arkadaşlar. Başka bir yerde, başka bir hikayede görüşmek üzere. Hoşça kalın. Takipte kalın.